Virat abi, Sayı yengemin elleri baharat öğütmekten yandı. O yüzden bu sefer baharatları Paki yengemin öğütmesini istiyor. Böylece Patrilika yengemin elleri de yanacak.
Ne? Sayı. Bu doğru mu?
Virat, lütfen mutfaktaki işlere karışma.
Ya Patrilika yengem baharatları benim öğütmemi isterse? Aa, Bayan Uşa, lütfen baharatları söylendiği şekilde öğütün.
Bir dakika Uşala. Ertesi gün ellerim gayet normaldi Paki abla. Ancak söylediğin sözler hala canımı yakmaya devam ediyor. Ve bütün bunları intikam almak için yapmıyorum. Sadece Çavan ailesinin kurallarına uyuyorum. Yani şu anda olan bu.
Hangi baharatlar öğütülecekse onları bana ver.
Amacın her neyse sanırım ona fazlasıyla ulaştın. Artık Paki'ye karşı tek bir kelime etmeyeceksin. Çabuk Paki'ye buz getir. Merak etme. Çok fazla acımayacak.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.